Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Yanımda Çınar var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Atlama lideri benim bu şimdi.
tamam. Ben seni takip ediyorum.
Tamam, takibi bırakma sakın.
Şey atla hemen doğru atla. Doğru atla, atlaya bas, atlaya bas, atlaya bas.
Tamam, atlayayım. Tamam, bastım.
Evet arkadaşlar, şu an doğru iniyoruz.
Alalım şimdi en iyi yerde.
Arkadaşlar, Eymen'in kanalına, benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu oluruz.
Aynen arkadaşlar. Şöyle inelim. Çatıya in lan. Lan ine ine çatıya mı indin lan? Beni çatıya indirdin. Şöyle atlayalım şöyle canım. Aa, canım azaldı senin yüzünden.
Arkadaşlar bu arada Doruk'a biz çok seviyoruz. Çünkü bir sürü cephanelikler oluyor.
Bir sürü cephanelik, bir de bir sürü silah var. Onu da unuttun Eymen.
Evet.
Şöyle alalım her şeyi. O şöyle şöyle şunu da alalım arkadaşlar. Şunu şöyle. Eymen sen içeride misin?
Evet, biri gördüm arkadaşlar. Şimdi hemen onu öldüreyim. Baydık arkadaşlar.
Öldürdüm ben.
Çok iyi.
Eymen free bombam buldum lan.
Efendim?
Free bombam buldum. Hatırladın mı?
Aa, araba.
Free bombam arabası.
Dur, şu silah çok güzel ya. Ben buna çok ya. Aa, iki çok güzel. Tavamız var. Değiştirmeyelim tavayı. Bu arada bize bir ateş etti.
Boş ver lan arabayı, değil mi? Arabaya inek.
Yani.
Arabanın ne gerek? Lan bu ne? Yanlış
Heh.
Arkadaşlar bu arada ben <laughs> geziyorum öyle. Hiç Eymen'i bulamadım.
Bu arada birileri bize ateş ediyor.
Eymen dur sen
Evet arkadaşlar, burada.
Ben öldüreceğim lan.
Öldürdüm bile.
Ben alayım mı şeyini?
Bana lazım.
Ya ben alayım lan.
Tamam, hadi alalım.
Senin hiçbir silahın yok. Senin bir sürü var.
Aynen.
Benim bir şeyim eksik.
Arkadaşlar bu arada sizleri çok seviyoruz. Kanal tekrar hatırlatayım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bana tava geldi Eymen.
O tava. Benim de var tavam.
Tamam, senin de var.
Aynen.
İnsanın kafasını tavayla öldürüyor.
Bu arada şey, o bizim rakipleri bayıyoruz ya, bak orada tavayla öldürebilirsin bitirici harekette.
Tamam, olabilir.
Bak şurada gördüm ben, taşın arkasında hemen öldüreceğim arkadaşlar.
Lan ben şey buldum Eymen.
Heh.
Turet mi? Öyle turet buldum.
O ne demek?
Turet hani Ferit izleyenler bilir. Arkadaşlar Ferit izleyenler bilir Turet'i.
Hiç bilmiyorum.
Minecraft izleyenler. Minecraft'ta Ferit'in modu var.
Onu bitirici hareketlerle öldürebilirdim de.
Ne? Ah Eymen Eymen öldüm öleceğim.
Adamlar var.
Lan koş koş.
Geliyorum hemen.
Arkadaşlar öleceğim. Eymen yetişir bana, canım arkadaşım o benim. Kaç kaç kaç.
Buraya bak.
Eymen çok az kaldı canım.
Ben seni.
Ucunda. Ucunda Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala İbrahim ve ala Ali İbrahim.
Dur şunu öldüreyim.
Canım ucunda lan.
Oldu.
Oh teşekkürler arkadaşım. Gel seni öpeyim şöyle. Thank you bro.
Tövbe billah.
<laughs> Thank you bro. Seni seviyorum.
Bu arada biri var. Dikkat et. İki kişi geliyor hemen.
Hani lan, hani lan o.
Aha burada bir tanesi.
Gel lan.
Öldürüyorum.
Ben öldüreceğim lan. Kill benim.
Dur baydım, dur ben. Dur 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 bak. Ne yapacağım söyleme. Şöyle bitirici yaptı bile.
Boş ver bitiriciliği lan.
Ananı öldüm oldum Çınar.
Öldüm oğlum. Can bas.
Bıçakla öldürdü.
Can bas.
Bıçakla adam baydım ve öldürdüm arkadaşlar. Çok iyi Free Fire oynuyorum be.
Maşallah. Burada bir sürü kasa var. Eymen biz senden çok uzaklaşmıyor.
Tamam.
Kesinlikle tamam mı?
Tamam. Hemen can basayım arkadaşlar.
Can nereden bahsediyor Eymen, bana gösterir misin?
Şuradan.
He, teşekkürler. Ben de can basıyorum. Geliyorum basıyorum.
Böyle.
Rampage.
İnşallah arkadaşlar kazanırız diyoruz.
Şurada biri var. Gel lan gevşek dur.
Hemen alalım alalım. O yükseltme şeyi geldi. Çok iyi. Silahımı yükselttim.
Kaçma lan gevşek. Kaça kaça kaça. Uy, en uzaktan kill oldu Eymen.
Öldürürsün sen onu. Adam çok iyi. Biri var.
Double kill yaptım. 3 killim var.
Hop bu.
Bizden mi?
Şurada.
Bizden mi? Şöyle Lan o bizden.
Merhaba. Yok yok.
O bizden.
Bu bizden değil.
Lan o bizden.
Rakip.
Killing spree.
Sen bizden değil. Ne yapıyorsun?
He. Kill kimin lan? Uy.
Kaç kilin var?
Bayağı bir.
Kaç?
4 oldu.
4 mü? 8.
Ha?
8.
Benim 4.
Killing spree.
Evet, öldürdük.
Kill sana öldürdü.
Gitme lan. Öbürünü de baydım. Çok iyi.
Killing spree.
Hala 4 killim var. Eymen birazcık da bana bırak düşmanları.
Bu arada ben 10 kilim var.
10 killim var lan, birazcık da bana bırak düşmanları.
Evet. Ama canım çok azalmıştı. Şimdi bastım arkadaşlar canımı.
Düşmanları bana bırakır mısın?
Vallahi gördüm düşman evin içine doğru girdi herhal. Gel gel buraya gel.
Gel gel. Bak ateş ediyor. Şuna bak ya.
Oy dur. Kill benim.
Helal, çok iyisin Çınar.
5'te 5 yaptım. Dur ben alacağım lan kill'i.
Ölen bir arkadaşımız çıkmış oyundan, yoksa canlandıracaktım.
Oyundan mı çıkmış ya?
Evet Çınar canın çok az kalmış bu arada.
Anam bir şey mi sıkıntı bu? Ben bakayım.
Baydım. Çok iyiyiz.
Çok iyi oynuyorum.
Son 23 kişi ve öldürdüğüm kill sayısı 11 arkadaşlar. Hemen drop'a gideceğim. Şu adamı da öldüreceğim.
Sen desek.
Adamı nasıl öldürdün Çınar? Adam ters taklattı al durduğu yerden.
Çok güzel öldürdüm. Öldürdüm benim vardı. Hemen görmesenize benim kameramı.
Gel gel drop'a gel. Efendim?
Benim kameramı görmüyorlar ya. Sen baktın mı Eymen? Şurada drop var. Drop Eymen, drop drop.
O drop ben. <laughs> Ama lazım olan şeyler vardır sandım.
Aldın mı? Dur şurada bana. Eymen free bomba binip merkeze gideceğiz.
Merkez.
Gel tam ortaya.
Tamam gidelim. Arkadaşlar bu arada bu çok güzelmiş.
Hadi hadi hadi.
Koşuyorum. Hemen bineyim. Keşke PUBG'daki gibi şöyle kafamızı çıkartıp ateş etmek olsa. Çınar dur, adam var, hemen öldüreyim.
Adamı ne yaptım ben orada? Lan indin mi?
Evet şimdi adamı öldüreceğim. Çok az kaldı.
Lan kill almak için.
Baydım.
Gel gel boş ver.
Bu arada kill baya önemli lan.
Lan.
Orada bir sürü adam var oğlum.
Lan hadi hadi çok az kaldı hadi. Ha içinde doğru lan arkadaşlar, benim kafa gitti ya.
İçindeyiz, merak etme. Orada bir sürü adam var.
Lan neredesin?
Çınar yanına bakar mısın? Arkadaşlar orada adam var. Çınar hiç görmüyor. Baydım. Çok iyi. Oo çok iyi öldürdüm.
Onu ben vurdum.
Tak. Headshot.
Onu ben vurdum.
Ben öldürdüm ben.
Sen mi öldürdün? Bunu da öldürdüm. Lan birazcık da bana bırak kilini.
Evet.
13 kilin var lan. Birazcık da bana bırak. Tamam mı?
Tamam.
Bak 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 her yer vuruyor bak. Ben sana bir vuracağım şimdi.
Hala. Senle takım arkadaşıyız ya.
Eymen gel biz sınava gidelim lan. İçeri gidelim, benim içim hoş değil. Gel lan.
Tamam şu şey yapayım da.
Tamam. Sessiz ol. Çok uzakta var. Hadi.
Hemen gidiyoruz ortaya. İşaretledim bak. Oraya git. Sende gözüküyor mu işaretlediğim yer?
Aa, çarptı.
Çınar ehliyeti galiba arkadaşlar Çınar kasaptan aldı.
Doğru arkadaşlar. Kasaptan aldım Eymen doğru söyledi.
Evet.
Aa,
Ferdi izleyenler çok iyi bilir.
kasaptan aldım.
Tarı hep diyor. Tarı da diyor ki boş işler müdürü.
Dur biri gel. Biri gelsin sürekli vereceğim. Dur ben alacağım.
Bir şeyim var mı? Ben gidip doğru öldürürüm. İşte ben size ooo.
Ben öldürdüm.
15 kilim var arkadaşlar.
Lan benim altı var lan, bırak lan bari şey.
Oh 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 oh.
Lan bari silahları bırak çocuğu. Verin.
Çocuğa yardım edin. Canın azmış, gel birazcık basayım sana. Dur yerinde. Hop, iyilik yapalım.
Çık lan buraya. Şimdi.
Arkadaşlar orada kırmızı parlayan yer var. Çınar koş, orada çok iyi şeyler var. Of of arkadaşlar bayıldım. Çok iyi yer.
Boş ver boş ver Eymen, senin 45 saniye var.
Resources here.
Bir silah için şey oraya mı gidiyorsun ya?
Boş. Giderim oğlum, ne olacak? Bu arada son 5 kişi kaldı. Ben de 15 kişi öldürdüm.
Sadece Eymen'den bir de başka biri vardı. Benim 6 kilim var. Killeri birazcık da bana bırak, kilim çoğalsın.
Tamam, zaten 5 kişi kalmış.
Dur ben öldüreceğim.
Biri ateş ediyor.
Ben öldüreceğim onu. Hadi onu gel.
Yakınlarda geliyor. Bak kırmızı yer var.
Benim öyle bir şap.
Görüyor musun? Orada adam.
Öyle bir şap ki adam beni hiç vuramadı canım adamın.
Adam nerede ki Allah bilir.
Resources here.
Eymen bak ne buldum.
Ne bu?
Getirebilirsem getireceğim.
Bu arada eskiden daha iyiydi.
Dur in in.
Yön butonuydu.
Nasıl iniyor lan?
Şimdi de şu şeylerden oldu.
Aynen arkadaşlar.
Koşma şeylerinden. Çok saçma oldu.
Lan yanımızda şey var.
İki mi?
Kırmızı şey.
Ben oraya gittim de adamın.
Senin dediğin.
Gittim ben. Bir sürü silah var. Çok iyi hepsi.
Ha o zaman boş ver. Bak 18 silahları bitti lan.
Aynen öyle.
Biliyor.
Head there.
Sen mi atıyorsun 2 saat orada diye?
Şöyle biraz. Hayır.
Stay alert.
Tehlikede kal.
Zaten aldım.
Ben süper yaptım.
Ben para yapmayacağım. Doğru kafalarına geldim mi vuracağım kafa.
Bak ben şuradan vuracağım bak.
Hadi neredesiniz ya? Dur bu arada biz kaç kişiyiz? 3 kişi. Son bir kişi kalmış arkadaşlar.
Onu da ben vuracağım.
Allah bilir. Belki ben vururum.
Thank you very much bro. Düşünsene o bir kişi üçümüzü öldürüyor.
Aa, kazandık arkadaşlar.
Kazandık. Güvenli bölgenin dışında kaldı şimdi.
Aynen öyle ve yendik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çınar'ın kanalına da abone olun. Çınar 001X.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.